Zalim. <laughs> Tabi zalımı videoya çekince paşa oradan bakıyor. Tamam oğlum. Sen benim ilk göz ağrımsın. <laughs> Kıskandı gibi sanki biraz. Tamam paşam, sen benim ilk yavrudan yetiştirdiğim köpek paşa. O yüzden bakın zalımı videoya çekince o da oradan bakıyor çünkü izleyicilerim bilir, geçen seneden beri sürekli koyunda videolarımda paşa var. Zalım gibiydi onu getirdiğim zaman. Şimdi 1,5 yaşına yaklaştı. Değil mi aslanım? Paşa. Aferin oğlum.
Cümleten selamünaleyküm herkese. Hayırlı günler, hayırlı vakitler. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Memleketimi ara ara soranlar oluyor, yeni katılanlar oluyor. Konya Bozkır ilçesi Sorkun köyündenim. İsmim Seyit Ali Kartal. Hatırlatalım yeni izleyicilerimiz için. Herkese teşekkür etmek istiyorum yine videonun başında. İzlediğiniz için, beni desteklediğiniz için, yanımda olduğunuz için teşekkür ederim. Allah razı olsun herkesten. Bugün gördüğünüz gibi koyundayız. Günün ilk ışıklarıyla çıktık. Güne ağarmadan çıktık yola. Ağır ağır dağlara doğru gidiyoruz. Bakalım nasıl bir video olacak. Şimdiden iyi seyirler diliyorum herkese. Evet, sabahın en sevdiğim saati. Güneşin kızıllığı tepelere vurduğu zaman böyle o kekik kokuları, yer kekiği kokuları, koyun çiğnadıkça böyle burnunuza gelen kokular. Tam böyle sabah bu saatlerde çok fazla gelir. Güneş açtıktan sonra o kadar gelmez. En sevdiğim saat bu yüzden. Şöyle koyunlarımızda yağmurdan sonra buralar biraz yeşerdi. Yağmurdan önce gerçekten <clears throat> bayağı sarıydı. 4-5 kere yağış oldu. Şükür hayvanlarımız rahatı biraz yerinde şimdilik. Rabbime şükürler olsun. Ot biraz kalkmaya başladı hafif hafif. Şöyle sürümüzü de gösterelim, dağıldı. Şimdi kesik gidiyoruz, onu anlatayım. Sırayla bizim Hasan enişte var, onun koyunları var. Şimdi sıra 10 gün bende. Tabi 4-5 günü geçti. 5 günüm var herhalde bugünle beraber. 5 gün sıra bizde, koyunumuzu güdeceğiz. Koyunumuzun başındayız. Sonra tekrar sıra Hasan abiye geçecek. Paşam geldi mi oğlum? Aferin paşaya. Aferin. Zalım. Zalım. Zalım da maşallah diğer ismini aldığı köpeğe çekecek biliyorsunuz. Ölen köpeğim vardı Zalım. Onun ismini tekrar verdim. Aynı onun gibi uyanık. Koyunda arkalardan geliyor, bazen kayboluyor. Uyanık bir köpek olacak gibi, inşallah yetiştirebilirsek. Hadi bakalım devam edelim. Evet, yine mantarları bulduk. Oo. Bayağı büyümüşler. Şuradaki biraz daha büyük.
Kurtlanmamış da güzel. Mantarı da bulduk. Koyunumuz da şöyle olunca keyfimiz yerinde. Hiçbiri kıpırdamıyor. Güzel de otlu bir yere geldik. Önlerine de durduk biraz. Kızım ne haber? Sen kuzulacı değil misin ya? Bu geçen sene yavru bırakmıştı. Yine bir karınlanmış geliyor gibi ama. Şöyle maşallah güzel otlu bir yere geldik. Önüne de durduk. Zalim geldin mi? Neredesin? Bugün koyun bizde. Paşa sen ben. Hey! Ya bak ya! Gel! Şimdi şu tarafa doğru gidip çeşmeden de sulayacağız. Geri döndük mü anca zaten eve gideriz. Karınları doyar. Hey! Ağır ağır çeşmeye doğru ineceğiz. Evet, mantarı nerede bulduk? Köstebek deliğinin içinde bulduk. Zalim bir dakika.
Evet, ameliyatta alacağız onu oradan. <laughs> İkiye katlanmış. Evet, bir tane daha bulduk büyük. Ama mantarın son zamanları artık. 2-3 gün içinde yağmazsa artık mantar çıkmaz. Güz ayına kadar, gelecek sene bahara kadar artık çıkmaz. İyi, bugün de Allah bereket versin. Mantarımızı bulduk. Yiyecek kadar. Başka var mı? Başka yok. Kurumaya başlamış artık. Yani mantar çıkan yerler. Koyunumuzu da yavaşça artık köy yayla yoluna doğru döndürelim. Hava bayağı ısınmaya başladı. Evet, sürü sıcaktan toplanmaya başladı artık. Sürü başı da geliyor. <laughs> Sağ ol. Kara kafa duydun mu? Bu benim kara kafa. Maşallah karın iyi. Doymuş. Evet, koyunlarımızı yaylaya getirdik artık. Toplandılar, geliyorlar. Hava bayağı bir sıcak. 2 gündür. Şapka da almayı unutmuşum. Artık eve gidip çayımızı, kahvaltımızı yapıp ikindine kadar dinleneceğiz. Saat 5'e kadar, 4.30'a kadar, hava serinleyene kadar böyle. Zalimimiz da orada. O da bir grup koyun getiriyor bakın. <laughs> Peşine 10-15 tane takmış. Aferin oğluma be. Beyaz köpek koyunda, beyaz köpek daha iyidir çünkü bazen böyle gelmediği zaman koyunun önüne düştüğü oluyor. Koyun kürnediği zaman, böyle bir bitiştiği zaman, gelmediği zaman köpeğin peşine takılabiliyorlar. Hadi kızlar bakalım, karnınız doydu. Evet, çayımızı bir içelim. Evimize girip akasya çiçekleri dökülmeye başlamış. Her yer çiçek olmuş, kuru çiçek.
Burayı nasip olursa koyun işi bittikten sonra yapacağız herhalde. Kahvaltıyla videomuza veda edelim bugün. Koyunlarımızın karnını doyurduk. Biz de karnımızı doyuralım, biraz dinlenelim. Kısa bir video oldu. Biraz bayağı yorgundum. Yayla evine saat 11'de geldim. Akşam o yoncalar vardı geçen biçtiğimiz. Yoncaları topladım 9.30-10'a kadar köyde. Ondan sonra arabayla yaylaya geldim. 11'de yaylaya geldik. Tekrar 4'te kalktık. Koyuna gittik. Biraz dinlenme zamanı. Bugün bayağı yoruldum. Dünden yorgunum. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın. Amin. Evet, videomuza veda edelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.